Merhabalar arkadaşlar. Kanalıma, mutfağıma, Elif'in Lezzet Evi'ne hoş geldiniz canlarım. Evet arkadaşlar, az önce paylaşım yaptım. Ee, kuru fasulye paylaşımı yaptım az önce. Orada değerli bir takipçim dedi ki mantarlarını da görmek isteriz. Ee, sakıncası yoksa dedi. Evet, hiçbir sakıncası yok. Ee, bir maşallah alırım ama. Şöyle hasattayım ben arkadaşlar. Hemen hasat yapıyorum şu an. Ee, ondan dolayı da az önce e, değerli yorumlarınız silindi. E, videomu sildim arkadaşlar. Cevap verirken neyin? Burada hem e, mantar topluyordum hem de o an cevap vereyim derken neyin yorumlar silindi canlarım. Kusura bakmayın arkadaşlarım. Evet canlar, şöyle size seramı göstereceğim. Şöyle bakın arkadaşlarım. Evet arkadaşlarım, şöyle seram benim bu şekilde. Şunları pazartesi toplayacağım. Bunlar daha henüz küçük. Ee, şöyle arkadaşlarım. Mantar seram benim burası. İstiridye mantar seram arkadaşlarım. Şöyle gördüğünüz gibi istiridye mantarında arkadaşlar hiçbir katkı maddesi yoktur. İçinde tamamen şöyle kök temizliği yapacağım ben bir de arkadaşlar. Şöyle kalan köklerini temizleyeceğim. İçerisindeki arkadaşlar çuvalların içerisindeki pamuk telefidir. Yani hiçbir katkı maddesi yoktur. Ee, yıkamadan yiyebilirsiniz mantarları. Ee, asla içeride hiçbir ilaçlama bir şey olmuyor. Ee, yani sadece su buharıyla yetiştiriyoruz mantarımızı. Hiç e, sakınca yapmadan, hiç yıkamadan mantarınızı asla suya değdirmeden hemen direkt böyle e, tavanıza koyabilirsiniz arkadaşlarım. Evet canlarım, bu şekilde benim seram. Evet arkadaşlarım, gördüğünüz gibi ben hasatlarımı yaptım. Şöyle kasalara, şöyle arkadaşlarım doldurdum kasalarıma. Burada da var. Şimdi şoförü bekliyorum arkadaşlar. Ankara'ya gidiyor benim mallarım. Ee, şimdi gelecek şoför, yükleyeceğiz, götürecek Allah izin verirse. Evet arkadaşlarım, bu şekilde e, değerli bacım demiş, e, seranı görmek isteriz. Ben de hemen şöyle bir kısacık video çekivereyim dedim. Bunlar da şöyle büyüyenler pazartesi Allah izin verirse toplayacağım. Ondan sonra da çarşambaya tekrar toplarız. E, bunlar birinci flaş oluyor arkadaşlarım. Şöyle gördüğünüz gibi aralarım bu şekilde arkadaşlar. Evet canlarım. Evet değerli takipçilerim, arkadaşlarım. Ee, bu şekilde benim mantarlarım. Gördüğünüz gibi şöyle bir bakın şunların güzelliğine arkadaşlar. Böyle hasatımızı yaptık. Kasalara doldurduk ve az sonra yükleyeceğiz, göndereceğiz. Allah izin verirse afiyetle yesinler inşallah. Kimlere nasip olursa. Evet arkadaşlarım, hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Sizi seviyorum. Bir dahaki çekimlerde görüşmek üzere canlarım. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlarım.